Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'il mursalin. Selamun aleyküm. Evet. Yetim Yoksulu Gözetenler Derneği olarak olmuş olduğumuz vekalet durusunda Türkiye, Nijer, dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Afrika Nijer'de Türkiye'ye selam olsun. Bugün merhum Aziz Koker ekmek dağıtım Afrika 2022. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim onlardan razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bismillah. Tevzi.